Sonu diliyorum hepinize. Efendim, şimdi dünyamızda hızla gelişen barıştı, savaştı, o bombalamaydı, danışıklı dövüştü derken sürüp giden bir süreç var. Ve bu süreçte bütün siyasiler demeyeceğim ama akademisyenler de dahil, bütün kanallarda artık konuşmayan kalmadı desem yeridir. Şimdi ben bugünümüze daha iyi baka, daha iyi anlayabilmek için, daha sağlıklı bakabilmek için düşündüm ki geçmişe bakmak lazım. Bir kere daha gözden geçirmek lazım. Ve diyorum ki tarih emperyalizmin en büyük düşmanı. Çünkü bugüne kadar Batı emperyalizminin kurgusal olarak ortaya attığı ve bizlere dayattığı tarih adı üstünde tamamen kurgu. Ve de emperyalizmle çok yakından ilintili ve de doğru orantılı. Şimdi sizi ta Amerika'ya götüreceğim, Kızılderililere götüreceğim. O Kızılderililerde neler olup bitti? Pek çoğunuz biliyorsunuzdur ama ben başka bir yerden bakacağım. Efendim, Kızılderililerin katliamına geçmeden önce diyorum ki bugün İran'da, hadi İran'da son dönemde onu da bırakalım bugüne, biraz daha geriye gidelim. Gazze'de, Filistin'de yıllardır Orta Doğu'da sönmeyen o cehennem ateşi, yapılan onca işkence Filistinlilerin e, ya da ya da Filistinli de demeyelim, daha e, zayıf toplumlardan, iktidarı, e, ekonomisi, savunması zayıf toplumlardan toplanmış, hapishanelere tıkılmış kişilerin, insanların nasıl bir insanlık onurundan yoksun bırakılırcasına, nasıl bir e, katliamdan öte bu kadar acımasızca katledilişine ya da bu kadar hunharca yok edilişine, soykırımına bir kere daha bakalım istedim. Amerika'ya gidiyoruz. Kızılderililer. İspanyollar oraya ilk çıktığında, yani Kristof Kolomb falan hiç söylemeye gerek yok onları da. Biliyorsunuz o Amerikan yerlilerini yok etmek için ve de onların altınlarına konmak için ki İspanya'ya aktarılan bütün İspanya'yı zenginleştiren o, o Kızılderililerin orada e, bütün gemilere yüklenip kaçırılan altınlarıdır. Şimdi o altınları aldınız, iyi güzel de o insanları nasıl bu kadar acımadan yok ettiniz? Hoş, onların ruhları yok olmadı. Onların ruhları hala o dağlarda yaşıyor, biliyorsunuz değil mi? Bilenler çok iyi bilir. Şimdi elimde bir kitap var ve o kitaptan tek bir satırını, tek bir kelimesini bile atlamamak için okumak istiyorum. Ee, önce şunu söylemeliyim size.
Anlattığım gibi o altınlara sahip olmak için yanıp tutuşanlardan birisi de e, İspanyol tarihçi Bartolomé de las Casas'dı. Evet, o da o altınlardan nasibini almıştı. Fakat daha sonrasında yapılan o kıyıma vicdanı el vermediği için ondan sonrasında Kızılderililerin haklarını korumak için, savunmak için elinden geleni yapan tek ve ilk batılı yazardır. E, ruhu şad olsun diyelim. İyi ki de insani değerlerini yitirmemiş diyelim. Ve de e, İspanya Prensi ikinci. Filip'e sunulmak üzere yerlerin yok edilişi üzerine kısa bir rapor adlı başlıklı bir kitabı var. Şimdi ben oradan e, bir bölümü okumak istiyorum ki bugün olup bitene kılıf geçirmeye çalışanlar e, yalanları nasıl bir bir ortaya çıkıyor görmüş olacaksınız. Efendim, e, kitaptan bu, yani elimdeki kitaptan değil, o, o ikinci Prens ikinci Filip'e sunulan o rapordan alıntı. Önceleri kılıçtan geçirdikleri karınlarını yararak kolayca ve bazen sebepsiz öldürdükleri yerlere giderek daha sistemli ve daha yaratıcı işkenceler uygulamaya başlarlar. Yaratıcı işkence de varmış, onu da öğrendik. Kazıklara geçirmek, ızgaralar üstünde alttan verdikleri ateşlerle ağır ağır pişirerek öldürmek, vücutlarına kuru saman bağlayıp ateşe vermek, köpek balıklarına atmak, çeşitli uzuvlarını kestikleri yerleri ayaklarından dar ağaçlarına asarak sergilemek, etoburlaştırdıkları köpeklerin önünde yerleri koşturarak adeta av sürmek, annelerini kucaklarından kopardıkları bebekleri tek hamleyle ikiye ayırmak ve daha akıl almaz bir sürü işkence ve de benim boğazıma geldi bir taş oturdu. Zor konuşmaktayım. Kolomb'un Amerika'yı keşfinden sonra İspanya birdenbire zenginleşir. Evet, anlattık nasıl zenginleştiğini. Şimdi şu kitaptan alıntıyı okudum ya size. Bir kez daha lütfen videodan bir kez daha o bölümü dinleyin. Bize barbar diyenlere bakın. Bize katliamcı diyenlere bakın. Bize soykırımcı diyenlere bakın. Bize e, medeniyet dersi vermeye kalkanlara bakın. Bize e, her türlü teknolojiyle beraber e, nasıl desem size demokrasiyi öğretmeye kalkanlara bakın. Bakın, bakın, bakın ve şimdi de dönüp bir de Orta Doğu'ya bakın. Hani diyor ya nükleer enerji vardı, o vardı, bu vardı, onun silahıydı, bunun bilmem nesiydi, uranyumuydu. Hepsi palavra. Hepsi palavra. Tek bir amaçları var.
O ülkenin yeraltı yerüstü ne kadar zenginliği varsa onlara konmak. O ülkenin işine yaramıyorsa iktidarı, iktidarı değiştirip kendi e, tasmasını takıp yönetebileceği bir iktidar getirmek, bir yönetim getirmek. Aha da Batı demokrasisi işte bundan ibaret. Emperyalizmin e, tek düşmanı var tarih diye diye, tarih diye diye, arkeoloji diye diye. Çünkü arkeolojik kazılar sürdükçe bunların bütün yalanları tek tek ortaya döküldü. Göbekli Tepesi'nden tutun da onun benzeri her yerde bütün çıkan gerçeklikler bunların bütün yalanlarını ve bize sundukları kurgu tarihi yerle bir etti. İşte bütün sıkıntıları bundan ibaret. Dolayısıyla bu Amerikan yerlilerine yapılan e, artık dilim varmıyor bir şey söylemeye, gerçekten burama bir şey tıkandı. Bu kadar mı olur dedirtiyor, bu kadar olur. İsrail'in Filistin hapishane, pardon kendi hapishanelerinde Filistinlilere uyguladığı ne biliyor musunuz? Çok iyi biliyorsunuz. İnsan aklının alamayacağı türden zulüm, işkence. Çünkü artık akılları almadığı için oradan çıkan insanların çoğu aklını yitirmiş biçimde çıktı. Hepimiz gördük, duyduk değil mi? Bunun gerekçesi neydi? Bunun gerekçesi neydi? Hadi İspanyollar ya da e, Amerika, daha sonrasında İngiltere var tabii ki arkada. Bütün bu Kızılderilileri yok edip o ülkeye oturdular. Başlarından bela eksik oluyor mu? Olmuyor. İstedikleri kadar şimdi ben harika iş başardılar, dünyanın en büyüğüm, dünyanın en iyisiyim, en güzeliyim diye dursunlar. İstedikleri kadar bunu söylesinler. Tarih ortada. Tarih bağışlamıyor. Tarih unutmuyor. Tarih unutturmuyor. Efendim, kitabın adını da size paylaşmak istiyorum. Atatürk ve Türklerin Saklı Tarihi. Benim çok değer verdiğim e, tarihçim Sinan Meydan'ın bir kitabı. Bu kitapta daha konuşulacak, öğrenilecek ve sizlere aktarılacak o kadar çok şey var ki. Ama ana başlık olarak ben şunu seçtim. Emperyalizmin tek düşmanı var, o da tarih. Gerçek tarih, yaşanılan tarih, yaşatılan tarih. Amerikan yerleri eğer güçlü bir silaha ya da ruhları elbette çok güçlüydü onların ama sahip olsaydı bu kadar kolay yapabilirler miydi?
Bu kadar kolay yapabilirler miydi? Demek ki insanlığı biz şu anda yitirmedik. İnsanlığı yitireli biz yüzyıllar olmuş. Yüzyıllar olmuş. Hani diyor ya bazı yazarlarımız, hümanizm yirminci yüzyılda öldü. Çok daha öncesinde öldü. Ve şimdi diyorum ki hep iyilik, güzellik kazansın diye çabalıyoruz, savaşıyoruz ya. Çünkü evren de iyilik ve kötülükten ibaret, aydınlık ve karanlıktan ibaret. Hep diyoruz ya iyilik kazansın. İyilik kazansın kazanmasına da efendim bu insanları, bu kişileri affedecek kadar ben bir hümanizma beslemiyorum. Öyle bir hümanizmam yok. Yok, yok ettiler, yok etmişler. Dolayısıyla biz gerçek tarihimizi Atatürk'ün ışığında, onun yolunda giderek çok daha e, işlerine gelmeyecek bütün gerçeklikleri ortaya çıkarmakla yükümlüyüz. Efendim bir kere daha söylemek istiyorum. Atatürk ve Türklerin Saklı Tarihi, Sinan Meydan. Lütfen edinin bu kitabı. Oldukça hacimli bir kitap ama kendisi ne kadar hacimli ise bilgileri de o kadar hacimli. Efendim bugünlük bu kadar diyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın ama kitapsız sakın kalmayın. Hoşça kalın.